Uğur'cum ellerine sağlık. Senin kekin meşhurmuş.
Çok teşekkür ederim. <laughs> Evet.
Vallahi ne güzel güzel kalıptan çıkartmışsın. Çok teşekkür
Buyurun.
Kızımla birlikte.
ederim. Ha öyle mi?
Aynen, kızımla birlikte.
Kim yaptı bunları bakayım? Söyleyin. Söyleyin.
<laughs> Zerrin yaptı.
Ha? Vallahi.
Zerrin kızım. Şu tabii kızım benim anne mutfağında çok yardım eder.
Kızın mı? Kaç yaşındaydı kızın?
4 yaşında.
Börek yaptı.
Yok böyle yardım ediyor işte.
Ha yardım.
Anne şu mesela siyah şeyleri, susamları o döker.
Aa benim kızım da. Çöre otlarını.
Ben dökeyim anne.
Aa benim kızım da 3 yaşında başlatmıştım ben de Lina'yı mutfağa.
<laughs> Aynen.
Çok iyi bir şey yapıyorsunuz. O kadar güzel bir şeydir ki mutfakla haşır neşir olmak, yemek yapmayı öğrenmek çok önemli.
Tabii ki de.
Eşiniz onun mesleği nedir onu ben soracaktım.
O diş teknisyeni kendisi.
Ha sizin sektörden değil o.
Değil, değil.
Ha.
Yemekle de arasıdır, iyidir. Hem yemeği sever hem yemek yapmayı sever o da.
O. Aa ne güzel. Siz şimdi çalışıyorsunuz yorgun argın geldin.
Aynen öyle.
Hoş geldin Zerrin.
Hoş bulduk.
Yapar mı eşiniz yemek?
Tabii, tabii.
Aa ne güzel, ne şanslısın.
Ha, envai çeşit yemekler yapabiliyor. İşte güveç yapar, tatlılar yapar.
Oh. Vay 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 ne kadar şanslısınız.
Sıkıntım yok o yönden. Bir de dağıtması mutfağımızı güzel olacak.
O süper. Dağıtıyor mu beyefendi?
Çok dağıtır.
Erkekler biraz dağınık mı çalışıyorlar nedir?
Çok, çok dağıtır.
Bunları da al gelin hanım.
Hadi sen üstünü değiştirmeye git.
Zuhal Hanım, size bir sürprizim var. İzin verir misiniz?
Bilemedim şimdi yani gerçekten tedirgin oluyorum. Sen böyle şeyler söylediğinde senden çok hayırlı şeyler çıkmıyor çünkü. Bilmiyorum vereyim mi izin vermeyeyim mi? Hadi vereyim yap.
Hem de size özel.
Bana özel.
Ama benim tarafımdan değil.
Aa meyve sepeti. İsmi ne?
Müdürümüz Fatih Bey.
Fatih Bey çok teşekkür ederim. Ne kadar incesiniz. Şundan daha güzel bir hediye olamaz biliyor musunuz? Sağlık fışkırıyor.
Evet.
Çok teşekkür ederim. Bütün market çalışanlarına, bütün personelinize ve size Fatih Bey çok teşekkür ederim.
Ben de çok teşekkür ediyorum.
Bunu hiç beklemiyordum. Bu ne ya?
Fatih Bey beni düşünerek 2 tane muz koymuş. Bakın size de bir tane var.
O sepet benimki olmasın.
Aa, gerçekten olabilir.
Ben sana kek vereyim, sen bana o sepeti ver.
Keki çok severim. Hemen değişelim o zaman.
Getir o zaman.
Buyurun.
Tamam sen koy.
Eyvah Zuhal Hanım.
Yıllar yıllar evvel flamenko yapmıştım Barcelona'da. <laughs>
Aa, Korhan Bey mi geldi?
Yalnız sepeti nasıl da tek elimle aldım ve kaldırdığımı mikser görüyor musun? Yani burada rahat bir 10 kilo var. Rahat.
Evet.
Çok teşekkür ederim. Attım 6-7 kilo falan var. Tat bakayım Uğur.
10 kilo benim de
Bak bakayım kaç kilo var?
yani rahat bir 4-5 kilosu var da tam tutturamayabilirim. 10 kilo değil yani.
10 kilo değil değil mi?
Bu arada muz isteyen var mı?
Teşekkür ederiz.
Yok canım afiyet açmış bile
Teşekkürler.
Afiyet olsun size.
sepeti. Bıdış! Gel şimdi arkamı dönerim bunlar da gider. Ne yapalım bu sarı saçlarını, uzun saçlarını yelik yelik. Allah aşkına yıpranmış kırıklar dolu. Gel tatlım gel. Senin kadar taşıyabileceğim bir sepet geldi.
Zuhal Hanım, Zerrin dedi ki saçımı mora boyarsam talibim çok olurmuş.
Mora.
Evet, senin gibi bir adam nasıl evlenmez anlamıyorum. Bence saçını mora boya dedi.
Vallahi işte kısmetleri çıktı çıkmadı değil. Yok yaşa takıldı, yok bilmem neye takıldı, yok abileri var.
Öyle mi?
Ne var yani 12 tane abisi olan Tabii nedir?
12 tane.
12 nedir yani?
Yani.
Hiçbir şey yani maşallah diyelim.
Konakta yaşayacak
Maşallah.
Anneye
hanımefendi.
Anne.
maşallah diyelim.
Dizilerdeki konaklardaki gibi ağa kızıyla beraber olacaktı.
Nar da gerçekten çok güzelmiş.
Nar nar nar. Hadi sık da suyunu içelim. Bir işe yara be. Bir meyve şeyi yap bize, suyu bir şey sık ya.
Mikserlik yap.
Bir mikserlik yap, bir mikserlik bak.
<laughs>
Ötür ötür götürdüm muzu.
Annemizin saçı dün çok eleştirildi.
Ay, dün bir kayınvalideyle takıştılar bu saç konusu.
Ben geldim.
Hanımefendi dedi ki hoş geldin Zerrin, bak bakayım arkaya.
Hoş bulduk.
Saçında beş rengim var ama kesimi de çok güzel değil. Saçını eleştireceğim. Madem mesleği o zaman doğru yapamıyorsa o da bıraksın.
Nursel Hanım havalı havalı geldi ama beni bilmem artık. Yiyip bakacağız tadına.
Türkiye topuz şampiyonumuz saçlarını toplar artık.
Değil mi? 2 dakika toplayayım.
Evet, tabii ki de toplayacağım. Hemen.
Hemen topla.
Toka vardı.
Dün bir kayınvalide dedi ki ay dedi dibinizi dedi kim boyuyor saçınızı dedi annen.
Tokayı sana vermiştim.
Kendiniz mi boyuyorsunuz dedi.
Ya.
Evet dedi hanımefendi, belli oluyor dedi. Sonra hayır hayır dedi. Makyajım başkası. Benim dedi 20 yıllık Ankara'dan gelen kuaförüm hanımefendi siz ne diyorsunuz dedi annene. Ama dedi kötü boyamış, uçları akmış, dibi bilmem iki farklı renk görüyorum dedi. Kadın dedi ki olur mu benim 20 yıllık kuaförüm dedi. Nasıl böyle bir şey dersiniz? Ah Nedim beni yakacak, şey yapacak. <laughs> Böyle bir masada ondan sonra bir hafif bir sürtüşme oldu yani.
Eyvah eyvah.
O öyle bir konuşma olsun diye söyledi herhalde. Kuaförsün dedik ya. Konuşmak için konuştu belki de.
Sofraya yemeğe gelmemiş de birbirlerini eleştirmeye gelmişler. Saçıyla, başıyla, kıyafetiyle. Sanki bunlar konuşuldu.
Annemin saçı zaten açık kumral. Şu an ombrelerde de zaten siz de bildiğiniz
Geldim.
Bir omuresi var canım.
üzere yok komple biz zaten dip rengini bu renge boyuyoruz.
Evet.
Artık benimle ilgilensin ama.
Uçlarına da plat.
Hep annem.
Ama artık bak ya hep annen ön plan, kayınvalide yani bilmiyorum.
Hep.
Biz sen gittin gene bir saattir onu konuşuyoruz ya. Kayınvalidenin saçı, kayınvalidenin kaşı, elbise.
Evet, evet. Hiç eşim yok.
Ay vallahi bilmiyorum. Evet şu an canlı canlı Türkiye Topuz Şampiyonu'nun elinden eşine şu an yaptığı topuzu izliyorsunuz. Evet ufak çapta da bir şey olsun. Hanımlara da ipucu olsun. Bakın aa çıt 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 iki tane firketeyle. Vallahi Uğurcan sana bir gün saç... Gerçi bende de saç kalmadı artık. Neyimi ne yapacaksam?
Vallahi şimdi bir şey diyeceğim olmayacak.
Nasıl?
Keşke gelin başınıza yetişseydim.
Aa, gelin başı nereye ayol 12 yıl evvel.
İşte keşke onlara yetişseydim. Ben bir de şöyle çok onure bir anımı da anlatayım. Ben ustamın ustasının kızının yani gelinin ustamın ustasının kızının gelin başını taramışlığım var.
Vay anam vay, şey toparlayamadım bile.
Sağ olsun.
2,5 saatini başlatıyorum Zerrin, kolay gelsin.
Hadi baş.
Tak siperliğini.
Teşekkür ederim anneciğim.
Anne de taksın, Zerrin de taksın.
Evet.
Bakınız işte 2 dakikada topuz yaptı.
Ben gidiyorum.
Gidiyorsun Uğur.
Ben gidiyorum.
Sana kolaylıklar diliyorum.
Asıl size kolaylıklar diliyorum ve de bu ikiliden çok güzel işler çıkacağını da inanıyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Hadi inşallah. Evet al mandalina da. <laughs> Çok şeker ya, çok sefer.
Size görüşürüz.
Ha ne koydun cebine iki ara bir dere? Hadi sen rahat rahat git dükkana da hazır kimse yokken bugün rahat çalışırsın.
Size iyi çalışmalar.
Yanlış yere gitmesin diye.
Sarışın bir hanım aramış. Uğurcan nerede, randevum vardı bekliyorum diye. Sen başlat hadi 2,5 saatini.
Aa, ama lütfen.
Başlattım.
Anneciğim, sana zahmet bir başka bıçak verir misin? Bu kesmiyor da. Bir kivi yemedim Zuhal Hanım.
Telaşın ortası sana kivi bıçağı mı bulacaklar?
Ufak bıçaklardan anneciğim.
Oğlum muz yedin ya, niye kiviyi de yiyorsun?
Muz zaten kalorisi yüksek bir meyvedir. Ay bir de kivi yiyor. Al al C vitamini al.
Mikser çok yemek yiyorsun, çok yemek yiyorsun. Burada herkes aç kaldı.
Çok yiyor, çok konuşuyor.
Evet.
Beni bunaltıyor ya.
Evet, herkes aç kalıyor.
Kazanırsan ne yapacaksın inşallah 15.000 TL ile Zerrin?
İlk işim mikseri ortadan kaldırmak olacak. Emin olabilirsiniz.
<laughs> Ya çok güzel.
<laughs> Kesinlikle.
Harika.
Kesinlikle. Onun için güzel şeyler hazırladım.
Tabii tabii. Guatemala'ya business bilet al ona.
Markette öyle demiyordu ama.
Ne diyordu?
Mikser ne olur yardım et, bu paraya çok ihtiyacım var diyordu.
Aa, ben mi? Hiç de. Sen benim böyle zerafetimi, yumuşaklığımı görünce kendine yardım etmek istedin. Sanki ben mi dedim?
Bir şey unutmadın değil mi bu arada? Ya dün gelinimiz yanlışlıkla tortilla ekmeği için ve maalesef başka yemekler için beyaz un alması gerekirken ve mısır unu alması gerekirken gitmiş kepekli un almış çorbaya.
Hayır.
Yahu 7 paket krema, 4 paketi şeye tatlıya, 3 paketi etin üstüne.
Oo.
Yani 7 paket krema biraz çok fazla, yanlış un almış.
Kızımız yani 7 vakit kullanmış ama yanlış yerlerde kullanmış.
Bugün de ben diğer sandalyede oturacağım. Bugün ben de çok şey eleştireceğim.
Ama kremalı çorbada krema yok.
Ama kremalı çorbaya krema yoktu dün. Yani krema o kadar fazla.
Şanssızlık biraz aslında heyecan.
Yani o et ne kadar çok kremaydı.
Evet.
Ben gördüm zaten, ne yaptım dedim içimden.
Çok yoğundu.
Çok da üzüldüm.
Evet.
Çok da tatlı bir kız, senden iyi olmasın.
Çok tatlıydı.
Yani bak eğitimi var, yemek bölümünden mezun, turizm otelcilik.
Aa.
Yani
Ya biraz şanssızlık işi bence ya. Çünkü şey oluyor.
şanssızlık mı hata mı?
Hata da var. Biraz da şey var. Heyecan oluyor.
Kepek unu. Yani krema yaptım diyor tereyağı unu sütle.
Evet.
Yani olmadı. Ben çorbayı aldım. Ay dedim bu nasıl bir çorbaydı? Bu sebzeli değil miydi? Kendi içimde sorguluyorum. Çelişkiye düştüm. O kadar bir de et maalesef yanmıştı. Ana yemeğin eti yanmıştı.
Evet.
Yani eti kapatmak için herhalde biraz çok kullanmış. Ne kadar kapatabilir yanığı?
Et yanmamıştı. En son ben giyinmeye gittiğimde en son kaşıkla karıştırdım. Tencerenin dibinde kesinlikle bir yanık yoktu.
Ben önce anlayamadım açıkçası. Sanki bir et ne deniyordu Zerrin etin şeyine mühürlenmiş gibi geldi.
Mühürlemiş, marine etmiş.
Ama sonrasında ağzımın tadında soğanı da anlayamadım açıkçası.
Abarttılar tabii. Bu ilk günün şeyi de bize azizliği oldu galiba.
Kremayı çok koyunca etin yandığını bile anlayamadı.
Herhalde ondan tencereyi getirince anladık dibini görünce.
Değil mi? Kremanın yoğunluğundandı.
Ama bir koku hanımlar hissetti.
Evet. Farklı değişik.
Ben önce bir şey demedim ama Serihan Hanım benim tabağımdaki yanık eti de gördü.
Evet.
Ondan sonra bir de koku vardı yani. O baya baya dibi fark etmedim o dibinin tuttuğunu.
Yoğundu.
Meslekten kovdular gelinimi. Her şeyini eleştirirler. Benim gelinim zariftir, kibardır. Kibarlığından dolayı tek kelime etmedi. Ama onun yerine bugün ben cevap vereceğim.
Aşçılığı bırak olmaz. Ne kadar yanlışları biz şimdiden yapıyoruz.
Yani hemen aşçılığı bırak, onu bırak. Bu çocukları destekleyeceğiz ki bir yerlere varsınlar yani. Seviyorsun. İnsan sevdiği şeyi bu kez yapamaz, bir dahakine yapar. Heyecandan yapamadı.
Terzi yanlış bir dikiş dikti, terziliği bıraksın. Böyle bir şey mi var?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.